Arkadaşlar Yağız bu oyunu çok sevdi. Şimdi yine oyuncakları topladık. Yine göndereceğiz değil mi babacığım?
Bu ne?
Gönderelim o zaman.
Gönderelim.
Oo, önce bir tane beton mikseri gidiyor. Sonra bir tane de sarı vinç gidiyor. Bir tane daha. Bunu da ben gönderebilir miyim?
Gönderme.
O zaman sen gönder.
<laughs>
Oo, ne kadar uzağa gitti. Bir tane mavi kamyon gidiyor. Oo.
Ay.
Büyük ambulans da gönderelim. Kırmızı ambulans gidiyor, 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 gidiyor. Orada halının üstünde kaldı.
Bunu
Şimdi beton mikseri gidecek. Of, çok fena kaza yaptı ama gitti oraya kadar.
kamyon.
Bunu da gönder babacığım.
Onu kamyon.
Büyük kamyon mu gö- göndereceksin?
Kuracağım.
Hadi bakalım. Bir tane daha kamyon. Bunu da gönder.
Bunu gönderiyorum.
Ya ne kadar hızlı gitti bu be.
Tarak tarak git. Tarak tarak gitti. Tarak tarak gitti.
Evet, kepçe var sonra. Çekici de gidiyor, kaza yaptı. Bir tane köpek kamyon ama Yağız arkasını kırdı onun. O da gidiyor.
Onu değil, onu.
Tır da gönderecek misin babacığım?
Onu gönderiyorum.
Gönder o zaman, tır da gitsin.
Sizi gönderiyorum.
Tamam, tır da gidiyor ama çok hızlı gidecek sanki bu. Hop güm.
Çok hızlı gitti ya.
Tamam, bunlar, bunlar da gönder oğlum.
Tüh. Ondan da gönderiyorum.
Hepsini gönderiyorsun, tamam mı? Of, çok feci kaza oldu burada be.
Ben de kere.
Tamam, bunlar da gönderiyorsun.
Anne. Anne.
Gönder bakalım.
Gönderiyorum.
Of, küçük araba geldi.
Oraya otobüs gidiyor.
Ama bu kaldı babacığım. Bunun, bu gitmiyormuş. Başka gönder oğlum.
Nerede?
Minibüs geliyor. O çok hızlı geliyor. Hop, küt.
Kurt.
Gönder hadi, çabuk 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 gönder babacığım. İki tane yan yana koy, gönder hadi.
Yanına koyayım mı?
Evet, iki tane küçük minibüs geliyor. Acaba hangisi kazanacak? Yeşil kazandı.
Ben ondan tuttum ki.
Başka ne gönderiyorsun?
Tarafta gönderiyorum.
Büyük traktör geliyor kocaman, yeşil. Oo, of, çok fena çarptı. Gönder.
Yine gönderiyorum.
Sen gönderme.
Tamam, bunları yarıştır, tamam mı? İkisi, bunların hepsini yan yana koy, yarışsın. Bunları da gönder oğlum.
Bunu göndereceğim. Bu gidiyor.
Gidiyor.
Ay, şu.
Bunları yan yana koyup gönderelim mi oğlum? Tut bunları. İkisini tutuyorsun, bırak. İki tane sarı ve mavi gidiyor. Mavi kazandı.
Ne çalıştım önce?
Çalıştır bakalım.
Gidiyor.
Bunu da gönder.
Gönderiyorum. Nereye gidiyor?
Of. Kaykay da gitsin mi?
Gitti. Gidiyor.
Kaldı orada. Başka gönder babacığım ya. Ben de bunu göndermek istiyorum.
Gönder.
Çok hızlı gitti ya. Aa, kamyon yine ters döndü. Başka başka yine.
Ama istiyorum.
Bu
Gidemiyor.
gidecek babacığım. Son iki tane kaldı. Bunları da yan yana koyup ben gönderiyorum.
Az kaldı.
Bir tane
Az kaldı.
bu gitmiyor. Bunun kapısı açılıyormuş ya.
Kapısı
<laughs>